Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte resim çizeceğim. Hadi başlayalım. Evet, aklıma bir şey geldi. Buldum arkadaşlar. Hadi çizelim. No. Everybody sing. Really never ever. Dur, pardon, yanlış yaptım. Evet. Bileyim olmayın. Şöyle olmuyor. Evet, şu sayfayı kullanacağım gördüğünüz gibi. Evet. Çizeceğimi düşünüyorum ve buldum arkadaşlar. Hadi çizelim bulduğum şeyi. Arkadaşlar benim bir minişim var ya, Kömür Prenses biliyorsunuz. Kedi miniş. Sonra size göstereyim, unutursunuz. Bakın Kömür Prenses. Onu çiziyorum şu an, ne çizdiğimi anlamadıysanız söyleyeyim dedim. Evet, çizmeye devam edelim. Küçücük bir burun yapacağım. Yarı kedi yarı insan yapacağız. Boyamayacağım ama boyamak. Durun ya da boyayayım ya. İlayda Karagöz'ü de çizmiştim hatırlarsanız. Konuşayım da azıcık sıkılmayın yani. Evet. Kömür Prensesi yapıyoruz. Dediğim gibi yarı insan yarı kedi olacak. Daha çocuk olduğu için böyle yaptık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir sonucumuz çıktı. Kulaklarını yapacağım. Kuyruğunu tatlı yapmayı düşünüyorum. Evet. Belinde eldiven yapacağım. Belinde yapmayacağım. Evet. Ellerde azıcık acemiyim. Ya birinci sınıflar okula başladı. Yani biz hala gidemiyoruz. Öğretmenler aralarında konuşsak üçüncü sınıflar gitsin mi gitmesin diye. Umarım okullarımız açılır ve artık yani çocuklar evlerde bunalıyor biliyorum. O yüzden açılması lazım. Bizim için de iyi olur. Yüz yüze eğitim olur yani. Kedilerin sürmesi olur ya. Sürme yaptım. Sürmeli kedi. <laughs> Çok güzel bir isim uydurdum. Kömür Prenses kız olduğu için kirpik yapıyoruz. Erkek minişlerde kirpik olmuyor, göstereyim size. Oy, bir şey kırdım. Kırmadım, korkmayın. Bakın. Erkek minişlerde olmuyor. Bangıl bangıl sallanıyorlar. Çileğimin son hali ise böyle. Kafasız kaldı. Beyinsiz kaldı. <laughs>